Suphi miydi? Geliyor muymuş?
Yok ya şey, anlamadım ben de, ses gelmedi. Yanlış numara herhalde.
Aa. E abla Ferit çıktı diyordun, anlatıyordun, yarım kaldı.
Şey işte anahtarı vermiş, bir de size o gösterdiğim dilekçeyi. Ondan sonra kamyona binip gitmiş manyak.
Ah, görüyor musun bak? Desene Şükran'ın planı baya baya işe yaradı.
Ay, vallahi öyle ha.
<laughs> Havasından geçilmez artık.
Kesin. Ay, ne pis iş yapıyorum ben ya. Üf. Bunları bir çöpe. Ay çok kötü kokuyor bu ya. Öf, leş gibi soğan kokuyor.
Ay dolmadı dolmadı daha o torba. Onu bırak, dolunca atarız.
Abla kötü kokuyor. A- almıyor musunuz kokuyu? Burak!
Hı.
Oğlum şunu atıversene, çok kötü kokuyor.
Biz ne zaman yiyeceğiz? Bici acıktı, ben de acıktım.
Yiyeceğiz işte, hazırlıyoruz oğlum.
Tamam. Anne bunu niye atıyoruz ki? Bunda daha ne var? Orada dolmamış ki.
E at işte, atılsın istiyorum çünkü ben leş gibi kokuyor. Herkes bir çöp bilir kişisi oldu ya. Yürü. Aa.
Baba?
Oğlum annene kızma sakın, ben ısrar ettim seni aşağıya göndersin diye.
Niye geldin? Bir şey mi var?
En son bana Hasan Efendi demiştin. Oğlum ben çok kötü oldum o gün. Yani dipsiz bir kuyuya düştüm. Ya kolumu kessen bu kadar acımazdı. Oradan hiç çıkamayacağımı düşünüyordum. Ama şimdi, şimdi baba dedin. İçime bahar doldu sanki. Güç verdin.
Sana öfkem çok. Dindirmeyi deniyorum diyelim. Ama kırgınlığım duruyor hala.
Biliyorum oğlum. Gözünde bir babayı yerle bir ettim ben. Şimdi onu tekrar ayağa kaldırmaya çalışıyorum. Yalnız zor ama. Yani yanımda oğullarım varsa ben tamım. Siz yoksanız yıkılır giderim yine. Burak sen benim ilk göz ağrımsın oğlum. Bu hayata attığım ilk umutsun sen.
Çok hata yaptım. Çok. Kendi babasızlığımla vurdum seni. Paramparça ettim. Şimdi o parçaları birleştirmek istiyorum. Senin de iznin olursa tabii.
Aynı olmaz ki. Ama biz yine de deneyelim baba. Belki bu sefer dikişi tutar.
Burak. Hah. Attın mı oğlum çöpü?
Attım.
Bir şey söyleyeceğim. Kızdın mı bana?
Hayır kızmadım.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten.
Oh.
İyi geldi konuşmak hatta.
Baş başa konuşun istedim. Yani sen tek gör. Şimdi eğer eve gelseydi başar bağış atlayacaktı üstü burada gene kıyamet kopacaktı.
Değişmeye çalışıyor. Çabalıyor. Bizimle birlikte olmak istiyor belli.
Sen istiyor musun?
Bilmem. Ama yüzünü görmek istemiyorum da demiyorum artık.
Bu iyi bir şey. İyi hadi sen ellerini yıka geç sofraya, ben de geliyorum.
Tamam.
Hasan.
Teşekkür ederim. Bana dünyaları verdin.
Ben bir şey yapmadım. Oğlumuz büyüyor.
Senin sayende.
Keşke sadece benim sayemde olsaydı Hasan. İçinden geçtiği acılar da büyütüyor onu.
Onlar da benim sayemde.
Hayır, öyle bir şey demek istemedim. Onu kastetmedim. Benim böyle öfkelerim kalmadı artık sana Hasan. Gerçekten.
Senden son bir ricada bulunsam. Bir oturup konuşsak baş başa. Birazcık.
Biz şimdi yemek yiyecektik ama sofraya oturacaktık Hasan.
Tamam. Ee, yarın yapalım. Baş başa bir yemek sadece, o kadar.
Ne konuşacağız Hasan?
Bizi bir gram hatırım kaldıysa lütfen hayır deme. Oturacağız, konuşacağız sadece, o kadar.
Tamam peki.
Tamam, o zaman yarın arayıp yerini saatini söylerim.
Tamam. Çıkayım ben artık.
Tamam.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.